AFAD Başkanlığı 81 il valiliğine orman yangınlarına karşı alınacak tedbirler konulu genelge gönderdi.
Artan sıcaklıklar nedeniyle Ağustos ayının sonuna kadar riskli görülen ormanlara girişler yasaklandı. Kamp işletmeleri hariç ormanlık alanlarda kamp yapılmasına ve çadır kurulmasına müsaade edilmeyecek.
Valiliklere gönderilen orman yangınlarına karşı alınacak tedbirler konulu genelgede, sıcaklık artışıyla birlikte orman alanları ve çevresinde artan insan hareketliliğinin önümüzdeki günlerde çeşitli bölgelerde orman yangını riskinin artırılabileceğini belirterek dikkatli olunması istendi. Ormanlık alanlara yakın olan yerlerde düğün ve benzeri organizasyonlarda orman yangınına neden olabilecek havai fişek, dilek balonu gibi yanıcı madde kullanımına müsaade edilmeyecek.
Muhtemel orman yangınlarından etkilenebilecek özel tedbir alınması gereken yerleşim yerlerinde bilgilendirmeler yapılacak.
Orman görevlileriyle birlikte jandarma ve polis devriyeleri sürekli hale getirilecek, devriye zamanları sıkılaştırılacak. Orman alanlarında dronlarla yapılan izlenme ve gözlem faaliyetlerinin sayısı artırılacak.